Ne haber Yüksel'cim?
İyi Sezen abla, senden ne haber?
İyiyim ben de. Bugünkü konumuzu belirlemişsin.
Aynen.
Değişime direnç.
Değişime direnç.
Evet, değişime direnç. Sen peki hiç değişimden kaçındın mı şimdiye kadar hayatında?
Yani kaçındığım yerler oldu. Özellikle yeni bir şeye başlayacaksam.
Hı hı.
Yani hem hevesli oluyorum ama bir yandan da olan düzenim değişeceği için bundan böyle bir tedirgin olma olayı oluyor.
Hı. O tedirginlik sende nasıl bir his yaratıyor mesela? Neler oluyor orada?
Ya genelde bu değişim şeyleri bende şu oldu. Ağırlıklı evde olan bir insanım. Evi seven bir insanım.
Hı.
Genelde böyle istediğim aktiviteler dışarıda yapılan aktiviteler.
Hı.
Mesela arkadaşlarla daha çok gezmek ya da ne bileyim dışarıda bir şeyler yapmak, kamp yapmak, şey yapmak sevdiğim şeyler ama bir yandan da mesela kamp yapmaya giderken bir yandan da bir tarafımda şeyi istiyor sürekli. Evde kal, evde kal, gitme.
Evde aradığın şey acaba şey mi? Konfor, düzen.
Aynen, aynen. O konfor düzeni.
Ha, o konfor ve düzen tabii dışarıda sağlanamadığı zaman sağlanamayacak tabii bir çadır ortamında, kamp ortamında.
Tabii, tabii ki de. Tabii ki de.
Kendini sen nasıl hissediyorsun orada öyle bir ortamda? Seviyorsun bir tarafın, evet gitmek istiyor ama bir taraftan da o şeyi, düzeni ve konforu, konfor özellikle şey diye söylüyorum.
Hı hı.
Herkesin ağzına pelesenk oluyor ya, konfor alanı, konfor alanı diye.
Hı hı.
Onun için söylüyorum yani o düzenle şey arasındaki, kalbinden istediğin istek arasındaki o gidip gelme nasıl oluyor?
O genelde şöyle oluyor. İlk başta bir direnç gösteriyorum.
Hı.
Dediğim gibi. Ama diyelim atladım arabaya gittim oraya.
Hı.
İlk gittiğimde okey. İyi ki diyorum gelmişim.
Hı hı.
Ama diyelim belli bir süre geçti. Bu gerçi yapılan aktiviteyle göre değişir mesela.
Hı hı.
Arkadaşlarla takılmak diyelim 3-4 saat ya da diyelim kamp yapmak 2 gün diyelim.
Hı hı.
Mesela arkadaşlarla takıldığım zaman 3-4 saat sonra içimde böyle bir dürtü gelmeye başlıyor. Eve git.
Kımıl kımıl değil mi?
Aynen, aynen.
<laughs>
Hadi hadi eve git, şeye git falan gibi. Ya da ne bileyim kamptayken aynı süre değil, 4 saatte olmuyor.
Hı.
Ya hemen hemen işin yarısına geldiğimde genelde bu oluyor.
Anladım.
Kamptayken de mesela bir gün yaptın diyelim. Ertesi gün sabah hadi artık git eve.
Ha.
O şeyi başlıyor, o dürtü başlıyor içimde.
O da dürtü başlıyor. Peki bu dirençle beraber hani o eve git demeyle birlikte kafanda hangi düşünceler oluşuyor? Yani ne oluyor kafanda da sana hadi git diyor. Evde tutan seni konforun dışında aslında başka şeyler mi var acaba?
Yani Genelde aslında evin tamamı da değil. Odama biraz bağımlıyım diyebilirim. Yani odamı genel olarak çok seviyorum.
He. He.
Çok rahat hissediyorum odamda. Bilmiyorum yani o oda, o ortamı direkt şey yapıyorum.
Şimdi sen İstanbul'dan Antalya'ya yeni taşındın.
Evet.
İstanbul'daki düzenini bıraktın.
Hı hı.
Orada da alışılmış bir odan vardı. Şimdi buraya geldiğinde o direnci gösterdin mi?
Gösterdim. O ilk başlarda o oldu.
Heh. Neler oldu orada?
Ya ilk başta her şey zaten garip geliyordu. Bir şehir değiştirmenin zaten şeyi vardı. Ya zaten ben de ilk yapmam gereken şeyi yaptım kendime göre.
Hı hı.
Neredeyse çıkmadım odadan hiç. <laughs> İlk başlarda odama kendimi alıştırdım bir şekilde.
Peki oluşturdun. Madem hazır konu oraya geldi. İstanbul'dan Antalya'ya gelmek çok büyük bir radikal karar.
Hı hı.
Yani o kararı nasıl aldın? Ne etken oldu? Sen de sonuçta bir değişim, hem de köklü radikal bir değişim.
Hı hı. Ya o aslında benim için işte sanırım işte değişim de konudan konuya fark ediyor. Daha önceden olmuştu bu muhabbetler.
Hı hı.
Taşınma muhabbetleri. O zaman mesela istememiştim. Direnç göstermiştim.
Hı.
O zamanlar mesela bizimkiler
Neler yaptın mesela? Direnç gösterdim dedin. O konuyu biraz açar mısın? Yani sevgili izleyicilerimize de birer örnek olsun madem hayatında yaşanmış bir şey, gerçek hikaye diyelim buna. O direnci bize tam anlamıyla bir anlatır mısın?
ya o direnç genelde şöyle oldu. Ailem işte istiyordu şey yapmak. Ben direkt kestirip atıyordum.
Hı.
Hiç böyle tartışmaya bile mahal vermiyordum.
Reddediyordun ya.
Direkt red. Direkt yani kesinlikle hayır.
Hı hı. Hı hı.
Direkt bu şekildeydim. Çünkü yani onu nasıl söyleyeyim en ufak derecede bir düşünmüyordum bile.
Hı.
O fikir geldiğinde.
Seçeneklerin arasında yok muydu yani?
Yani direkt yani hiç yani %1 ihtimal bile kafama sokmuyordum yani öyle bir düşünce.
<laughs> Hı hı.
Ama bu son seferde bilmiyorum ben de çok hazırmışım demek ki öyle bir şeye. İşte bizimkiler geldiğinde buraya geldiler dediler.
Hı hı.
Neredeyse bu sefer de hiç düşünmedim. Yine aslında ikisi de aynı. Onda da hiç düşünmeden reddediyordum. Bu sefer de hiç düşünmedim. Yani en fazla bir dakika falan.
Hı hı.
Baktım beni tutan hiçbir şey yok İstanbul'da.
Ha. Onun farkına ettin.
Bu sefer mantıklı düşündüm. Belki diğerlerinde de düşünseydim, şey yapsaydım olabilirdi.
Hı.
İhtimal var.
Neleri düşündün? Mesela kriterlerin neler oldu bu kadar hızlı karar almanda?
Ya neleri düşündüm? Arkadaşlarımı düşündüm.
Hı
Ondan sonra ailemin ailem için iyi mi olacak, kötü mü olacak? Kendim için iyi mi olacak, kötü mü olacak? Onları düşündüm. Bir de direkt oturacağımız ne diyeyim, mahalle mi diyeyim, semt mi diyeyim, alanı düşündüm.
hı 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 hı.
Ya İstanbul'daki burası İstanbul'daki yerden çok daha güzel.
Ya artıların eksilerini değerlendirdiğin zaman Antalya daha mı şeyde kaldı?
Evet. Çok çok daha çok çok daha üstte kaldı.
Ha, üstte kaldı.
Hı hı. Ya tek orada tek benim önüme engel olabilecek şey arkadaşlar olabilirdi. İşte arkadaşlarımla daha az görüşmek falan diye ama şimdi geldim ben de 30 yaşına.
Hı hı.
Her zaman görüşemiyoruz arkadaşlarımızla. İşte iş oluyor, aileleriyle oluyor vesaire. O tarz şeyler oluyor. Yani arka sokaktaki arkadaşımla bile en son bir sene önce görüşmüşüz. Hatta gelmeden önce görüştük, ona güldük bayağı yani.
<laughs> Peki bu direnci aşmanda sana neler yardımcı olabiliyor?
Ya bu direnci aşmamda dışarıdan bir etken.
Mesela.
Yani mesela genelde bende şöyle bir şey var. Mesela önüme bir şey çıktı diyelim. Bir fikir oluşturdum kafamda. O fikri benim değiştirmem kendi başıma çok çok zor.
Hı hı.
Dışarıdan birinin bana bir şekilde şunu göstermesi lazım. Bak o düşüncen yanlış, doğrusu bu.
Hı
Bunu göstermesi lazım.
hı hı.
O şekilde genelde en çok yani biraz daha dışarıdan bir insanın
Hı.
orada bana bir müdahale etmesi iyi olabiliyor. Yoksa kendi kendime fikirlerimi zor değiştirebiliyorum.
Hı. Aslında baktığın zaman çok sabit fikirlilikten hoşlanmıyorsun. Orası senin geliştirilmesi gereken yönün olarak mı düşünüyorsun da?
Yani biraz bakış açısını genişletme olayını özellikle aynen.
Evet. Yani başka fikirlerini de dinlediğin zaman belki senin fikirlerin ortak noktada buluşabileceğinin farkına mı vardın?
Onun farkındayım zaten ama kendim işte o başka açıyı göremiyorum.
Ha.
Öyle söyleyeyim. Genelde o durumla karşılaşıyorum birçok defa.
Peki bunun etkisi ne oluyor sana? Böyle bir durumla karşılaştığında?
Böyle bir durumda karşılaştığımda yanlış bir düşüncedeysem eğer ve o yanlış düşüncemi değiştiremiyorsam kendi kendi başıma, yani genelde ya bir işi yapmam gereken bir işi yapmıyorum.
Hı hı.
Onunla alakalı bir şeydir.
Hı
Ya da gitmem gereken bir yere gitmiyorum ya da şehir değiştirmem gerekirse değiştirmiyorum.
hı hı.
Yani her şey olabilir.
Mesela bu program projesini sana ben getirdiğimde dikkatimi çeken şey olmuştu. Hemen gittin bir not defteri aldın, kağıdı aldın.
Aha.
Yani orada hemen şeye geçtin, harekete geçtin. Orada aslında seni harekete geçiren şey neydi? Yani dış faktör olarak evet bendim.
Hı hı. Hı hı.
Bu projeye dahil olan şimdi Kubilay ve Tuğçe arkadaşlarımız yanımızda değil ama bundan sonraki çekimlerde bir şekilde yanımızda olacaklar. Mesela onlardan da bahsettiğim zaman hemen o yüzündeki gülümseme, işte gidip not defterini alman, kalemini alman ve olaya dahil olman çok güzel bir şeydi mesela.
Hı hı.
Orada aklından neler geçti? Hemen kendini olaya kanalize ettin mesela.
Orada ne geçti aklımdan? Ya farklı bir şeyler yapmak istiyordum ben de.
Hı hı.
Hem farklı bir şeyler yapmak istiyordum hem de zaten ilk başta bana geldiğinde işte şeyler falan deyince işte logo tasarlanacak, kanal açılacak falan tam benim alanım yani bilgisayar konusu.
Evet.
Ondan sonra başka bir yönden bana mesela şey yapsaydın muhtemelen yok yok, yok diyebilirdim mesela ne bileyim kameraman ol falan gibi.
Mesela. <laughs>
<laughs> Hiç bilmediğim bir konu olduğu için direkt red. Öyle bir şey öğrenmeye bile çalışmazdım. Öyle bir şey yapmazdım da zaten.
<laughs> Kamera.
Hem de bildiğim alan olunca daha kolay oldu yani benim için. Öyle bir şey.
Peki hiç korku hissettin mi? Çünkü direnç bazen korkudan, korktuğumuz şeyden de olabiliyor. Yani korktuğumuz şeylere karşı da direnç gösterebiliyoruz.
Hı hı.
Konfor alanının dışına çıktığımız zaman o korku da belirgin bir şekilde ortaya çıkıyor. Yani ben ne çıkıyor, sende nasıl çıkıyor ya da çıkıyor mu bilmiyorum ama.
Ya ya ben de o korku olayı genelde şeyde oluyor. Başaramayacağım korkusu çok fazla oluyor.
Ha,
Nedir mesela? Bir yeni bir şeye başlayacağım diyelim.
ha,
Daha önce mesela biliyorsun işte bilgisayar mühendisliğini bıraktım.
ha, ha.
Ondan sonra birçok defa da dedim tekrar bir programlamaya falan başlayayım, uğraşayım ama biraz başladım.
Hı hı.
Kafamda böyle ya aman boşu boşuna uğraşıyorsun.
Hı.
Düşünceleri işte olmayacak zaten. Düşünceleri gelince genelde hep saldım.
Aslında orada korktuğun şey tam olarak neydi?
Üstüne gitmedim de.
Yani bunları sana düşünmeni zaman, tamam, zaman kaybedince ne oluyor?
Boşa zaman kaybetmek.
Yani nereye yetişiyorsun ki?
Yani işte öyle bir durumda.
Yani öyle de böyle de zaten bir zamanın var değil mi?
Hı hı.
Yani bir şeyi yapsan da o zaman geçiyor.
Ya tabii ya sorsan zaten o zamanı çok mu verimli harcıyorsun? O yaptığın verimi.
Ha.
Hayır, geri gidiyorum evde oyun oynuyorum yani.
Ya oyun oynuyorsun değil mi?
Bilgisayarda takılıyorum, yatıyorum, uyuyorum yani. Dışarıda takılıyorum o yani. <laughs>
Aynen aynen. <laughs> Zaten
Sanki yani günde bir saat ona vermişim beni öldürecek mi sanki yani?
aynen. Yani aslında Korkunun sayesinde, korkunun sayesinde derken yanlış cümle kurdum. Korkuyu hissettiğin yerde direnci gösteriyorsun ama o yol boyunca giderken diyelim ki işte hani boşa zaman geçirdim bilmem ne. Karar verdim bilgisayar programcılığı okumak için.
Hı hı.
Belirli bir süre geçecek. Ne yaparsan yap, bir sürece ihtiyacımız var.
Evet.
O süreçte o yol boyunca giderken direkt direnç gösterdiğinde zaten fırsatları da tepmiş oluyorsun.
Evet.
Doğru mu?
Evet, evet.
Yani ama giderken önüne bir sürü fırsatlar da çıkabilir. Mesela bu fırsatlara ne kadar açıksın mesela?
Ya işte o ne kadar direndiğimle alakalı aslında.
Ha, ha, evet,
Yani eğer zaten direnmiyorsam, kendimi bıraktıysam, ya şu an mesela programlama çalışıyorum.
evet,
Şu an kafamda yok olacakmış, yok olmayacakmış, yok cartmış, curtmuş hiçbirini düşünmüyorum.
ha, aynen.
Ya sadece benim zaten bu, hep istediğim şey buydu zaten.
Yapmak istediğin.
Bunu yapabilmek.
Ha, ha.
Bir şeyi bodoslama yapabilmek. Sadece yapmak yani.
Bravo. Bravo. Evet. Genç arkadaşlara tavsiye edilir. Bodoslama dalın, düşünmeyin.
Ya ben de çünkü harbiden kılı kırk yarıyordum.
<laughs>
Yani en ufak bir şey yapacağım. Yok cartına, yok curtuna falan filan. Dün bile mesela şeyi fark ediyorum. Yine olumsuz etkilemiyor ama işte programlamayla alakalı ya yazabildim, yazdığım zaten programım var, şeyim var. Her şeyim elimde. Ekstradan bir şeyler arıyorum, başka programlar, şeyler falan. Ya zaten her işini yapıyorsun.
Hı.
Bunda yani daha neyini araştırıyorsun?
Yapıyorsun aynen.
İşte
Aynen. Ya o evet, araştırırken hangi kafa, sizin dilinizle konuşayım. Hangi kafayla, yani neyi düşünerek tatmin olmak, hangi konuda tatmin olacaksın?
tatmin olmak. Yani o şeyin beni ha,
Ne olursa tatmin olacaksın ya da öyle diyeyim.
ya mesela dün şey muhabbeti vardı ya, bu kamp sandalyesi falan.
Ha.
Dün mesela bakıyorum internette, ya o kadar çok siteye baktım ki. Yok işte farklı farklı markalardan şeylerden falan. Ondan sonra ikinci ellerden falan bakıyorum bir yandan.
Hı hı.
Her şeyine didik didik bakıyorum ya. Ya altı üstü alacağım bir kamp sandalyesi. <laughs> Yani <laughs> gidip ev almıyorsun yani.
<laughs> Yani
Kamp ama yani o ürünün mesela hem fiyatının uygun olması lazım.
ha.
Böyle kafamda bir şey kuruyorum. Bir hesaplaması.
Bir kriter, bir şey çerçeve yapıyorsun.
Tabii.
Bir yere oturtturuyorsun değil mi?
Hı hı. Yani bir çerçeve var. Bir tarafı çıkarsa oradan olmaz.
Ha.
Onun da içeri girmesi lazım. Yani her taraf o koyduğum işte dört köşenin de içeriye girmesi lazım bir şekilde.
Tamam peki. Bunun olumsuz yönlerini sen nasıl fark ettin? Sana nasıl etki etti?
Bu bana zaman kaybettiriyor.
Zaman kaybettiriyor değil mi?
Hı hı.
Evet.
Zaman kaybettiriyor.
Tabii peki zaman kaybetmemenin dışında başka neler?
Var.
Zaman kaybetmenin dışında hiç yapmamamı da sağlıyor o şeyi.
Neler oluyor? Değil mi? Harekete geçmene engel oluyor.
Tabii tabii.
Aynen. Onun için de diyoruz.
Bu mesela bak ben dün balığa gittim işte.
Hı.
Kamp sandalyesi yoktu. Rahat hissetmedim kendimi. Bugün mesela almasaydım onu. Yarın yine şey muhtemelen gitmeyecektim balığa. Diyecektim ki sandalyeyi alayım öyle giderim.
Hı hı.
Ondan sonra diğer gün olacaktı. Yine gitmeyecektim. Ondan sonra dördüncü gün zaten ya zaten gittim yok kampa. Sandalyeyi ne yapayım diyecektim.
Heh. Heh.
Balık işi yalan olacaktı yani. Tamam.
Peki. Bu farkındalığı ne zaman kazandın?
Ya bu farkındalığı
Ya da bu bakış açısını ne zaman kazandın?
bir kısmı askeriyede oldu bunun.
Hı.
Askerdeyken böyle hani klasiktir ya, düşünmeyeceksin. Sadece yapacaksın.
Evet.
O onu bayağı kazandırdı askeriye bana.
Hı hı.
Ondan sonra burada işte seninle çalışmaya başladıktan sonra şeyler oldu.
Hı hı. Evet.
Ondan sonra oradan özellikle programlama yöneldim. O bayağı iyi oldu.
Evet, o konudan birazcık bahsedelim. Benimle yaptığın çalışmalardan bir bahsedelim. Hem izleyicilerimize belki biraz katkısı olur. Sen de ne gibi farkındalıklar oluşturdu yaptığımız çalışmalar? Bunları hani bunu bir geri bildirim gibi düşünürsek ne kadarını uyguladın?
Hı hı.
Ne kadarını uygulayamadın?
Hı hı.
Uygularken neler hissettin ya da neler düşündün? Biraz da bunlardan arkadaşlara yardımcı olmak için bahsedersen belki daha programımızın katkısı fazlalaşır diye düşünüyorum.
Hı hı. Ya bir kere şey olayını öğrenmem. Yine tam olarak öğrenmiş değilimdir ama yine yani şu an bana yetiyor en azından mesela hedef konusu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hedef koyma. Ben mesela önceden dediğim gibi hep yüksek hedefler koyuyordum.
Hı.
Mesela programlama çalışma üzerinden gideyim. Ben önceden hep bir saat çalışayım şeyi koyuyordum.
Hı hı.
Bazen oluyordu bir saat çalışamıyordum. 40 dakika çalışıyordum. Şey, yarım saat çalışıyordum. Sıkılıyordum, bir şey oluyordu.
Hı hı.
Bu durumda ne oluyordu? Yarım saat az çalışmış, 20 dakika az çalışmış oluyordum ve bu beni demoralize ediyor. Çünkü benim kafamda tam olmalı yani.
Hı hı. Aslında bu konuyu bir gün tek başına işleyelim.
Bu şekilde. Hı hı.
Ne dersin?
Olur. Hı hı.
Hedef konusunu.
Aynen, aynen.
Değil mi? Daha açıklayıcı olur örneklerle, detaylı.
O çok detaylı aslında. Çünkü planlama da giriyor işin içine falan.
Aynen aynen. Evet.
Bayağı uzun oluyor. Hı hı.
Onu evet bir sonraki programda detaylı bir şekilde şey yapalım.
Hı hı, olur.
Sonra pardon sözünü kestim.
Ne diyorduk? <laughs>
Hedef yüksek koyuyordum ve yapması zor geliyordu.
Ha, yüksek koyunca yapması yani yarısını yaptığım zaman işte az yapmış oluyordum ama hedefi biraz düşük tuttuğumda garanti seviyeye tuttuğum zaman bu sefer mesela 20 dakika tuttum diyelim hedefi ya da yarım saat tuttum.
Hı hı.
40 dakika çalıştığım zaman bu sefer fazladan 10 dakika çalışmış oluyorum.
Hı
Ve bunu yavaş yavaş arttırabilirim.
Hı hı.
Gitgide bir saate çıkartabilirim. Bunu ve o zaman bir saate çok daha rahat yaparım çünkü alışmışım.
Evet. Evet.
Artık genelde ben hep en başta yüksek hedef koyuyordum. Ondan dolayı sıkıntı yaşıyordum.
Hı hı. Hı hı.
Daha sonra plansız yapıyordum. Tam net bir planım olmuyordu. Kafama göre çalışıyordum, şey yapıyordum.
Hı hı. Hı hı.
Daha sonra bir de çok düşünüyordum.
Hı.
Olacak mı, olmayacak mı? Daha önce mesela üniversitedeyken de birkaç arkadaşla işte bir iki program yapalım, bir web sitesi açalım, şöyle para kazanabiliriz, bir şeyler yapabiliriz falan diye düşünüyorduk. Ya bunların hiçbirine başlamadık.
Hı hı. Hı hı.
Birkaç tanesinde siteyi bile açtık. Devamını getirmedik. Dedik bu olmayacak.
Devam.
<laughs>
<laughs> Direkt başta da olmayacak diye başlamışsınız zaten.
Ay, ya aynen öyle. Ay, o zaman siteyi ne yaptın yani?
Direncin kralını göstermişsiniz orada yani. Başlamadan bir direnç, bir istek var.
Aynen öyle.
Ama çok ilginçtir ki neye direnç gösteriyorsunuz? Ben onu anlamadım. Yani hem istiyorsunuz.
Şeyi olmayacak düşüncesi.
Heh.
O olmayacak düşüncesi bir geldi mi?
Korku mu acaba olmayacak? Olmazsa olmaz yani.
Ya olmazsa olmaz aynen. Ya işte şu an onu diyebilirim ama 20-21 yaşındayken onu diyemiyordum yani.
Evet.
Ya şu an zaten o yaşlarıma dönsem o keşke.
<laughs> Peki o yaşlardaki arkadaşlara ufak böyle ipuçları vermeni istesem ne söylersin?
<laughs> Yani kendimden yola çıkarak çok fazla düşünmemelerini söylerim.
Kendinden yola çıkarak.
Gerçekten çok fazla, tamam bir miktar tabii ki de düşünmek gerek yok. Sokağa atlamayacaksın öyle de.
Evet.
Ayakkabılarını giyineceksin sonuçta da.
Hı hı.
Yani çok aşırı düşünmeye yapmamaları lazım.
Niyetine girdiyse, istiyorduysa da ufacık bir hareket onun aslında başarılı olmasının zaten %50'sini yapmış oluyor.
Aynen öyle. Yani mesela hı hı, hı hı. Yani mesela masa tenisi mi oynamak istiyor? Ya işte oynayabilir miyim, yok yapabilir miyim, yapamaz mıyım falan. Gerçekten bunlara mesela hiç gerek yok. Git al eline raketi, iki tane vur.
Evet. Aynen.
Oluyorsa oluyordur, olmuyorsa olmuyordur. Olmasa bile sen keyif alıyorsan yine okeydir bu. Yani.
Aynen öyle. Ya işte bir de çoğu kişide <clears throat> rezil olacağım. İşte millet benimle dalga geçecek.
Hı hı.
Utanırım bilmem ne. Hep bu şeyler yüzünden birçok şeye harekete geçemiyorlar. Yapmak istediklerini.
Hı hı.
Aslında bak bir günde bu mükemmeliyetçilikle ilgili bir konumuzu işleyelim biz.
Evet.
Mükemmeliyetçilik de sende var mıydı mükemmeliyetçilik?
Evet ben de vardı işte. O yüzden çok didik didik ediyordum her şeye.
Heh.
Çok fazla araştırıyorum, şey yapıyorum.
Yani çünkü bunlar hep birbiriyle bağlantılı, işte mükemmeliyetçilik, direnç gösterme, odur budur.
Evet evet.
Onu yaparken onu tetikliyor, onu tetikliyor ve hiçbir şey yapamaz hale geliyoruz. Dolayısıyla aslında istediklerimizi Hep içimize atıyoruz. İçimize içimize. Cem Yılmaz'ın bir şeyi var ya, KDV içinde, sevgi içimizde. <laughs> Muhabbeti var ya.
Aa, aynen öyle.
Aynı her şeyi içimizde yaşıyoruz.
Aynen öyle.
Dolayısıyla bir yerde o patlıyor yani, düdüklü tencere gibi. Nereye kadar kardeşim yani?
Ya işte o biraz önce bahsettiğin şey vardı ya, işte rezil olacağım korkusu diye.
Hı hı.
Ya o gerçekten mesela özellikle ergenlik zamanı, ondan sonra 20'li yaşlar falan başları falan. O sıralar gerçekten çok fazla oldu. Bende de çok vardı. İşte ne bileyim
Var mı bir anın anlatsan arkadaşlara da böyle?
ya mesela İngilizce konuşmaya ben çok çekinirdim.
Heh.
Aşırı derecede çekinirdim ya. Sanki böyle of çok kötü konuşacağım. Karşımdaki insan bana gülecek, şey yapacak diye düşünürdüm. Mesela İngilizce konuşmazdım neredeyse hiç.
Aslında bu birçok kişinin şeyi biliyor musun? Fobisi haline geldi.
Hı hı.
Adamlar, yabancılar geliyorlar. <clears throat> Yarım yamalak iki kelimeyle Türkçe konuşmaya çalışıyor.
Evet.
Hiç umurlarında bile değil insanların yani.
Ya kimsenin İngilizce bildiği yok.
Evet.
Gerçekten. Ya ben mesela biliyorsun bir ara bir sene işte otelde çalıştım ben.
Aynen. Hı hı.
Gerçekten kimse İngilizce bilmiyor. Ya tamam tam İngilizce geliyor. Denk geldi oldu. Tamam o biliyor adam. O bir zahmet bilsin zaten ana dili adamın ama <laughs> ne bileyim ne bileyim bir Alman mesela adam akıllı İngilizce bilmiyor.
<laughs>
Ne bileyim bir Rus adam akıllı İngilizce bilmiyor.
Tabii canım.
Çoğu zaten hiç bilmiyor.
Hiç bilmiyor. Aynen.
Ondan sonra yani bu şey bir şey değil.
Evet.
Yok mesela insanlar şey işte yok I am yerine I are demişsin yani. Ya gerçekten bu bile bak çok basit bir hata.
Evet.
Ama kimsenin umurunda değil ki bu. Kimse buna dikkat etmiyor ki.
Aynen umurunda değil. Aynen öyle. İşte belki de bizde toplumsal bir şey. Hep fobi aynen.
Bir fobi. Hı hı.
Hep işte anneannelerden, dedelerden, bizim annelerimize, babalarımıza da hep böyle her şeyin iyisi yapılsın, mükemmel olsun, bilmem ne.
Evet evet.
Birçok şeyler böyle kültürden geldiği için hep öyle işlenmiş. Ama şimdiki gençlik bunu biraz daha aşmaya başladı.
Evet. Daha daha rahat.
Daha rahatlar.
Daha rahatlar evet.
Aynen. Özellikle 2000 sonrası doğumlular değil.
Hı hı. 80-90 nesli mesela öyle değil. 80 onu tam çeken bir nesil yani bizim nesil.
Aynen. Aynen. Siz şey tam böyle arafta kalmışsınız, garibim yazık ya.
Aynen evet. Arafta kalan bir nesiliz biz.
<laughs> Aynen öyle. Peki madem ki değişime direnç, böyle bir düşün bakayım, böyle bizleri güldürecek komik bir dirençle ilgili hikayen var mı? Küçük de olsa paylaşmak istediğin.
Hmm,
Belki akıllarda kalır. Birçok arkadaşın aklına gelir.
değişime direnç.
Ya işte o en komik anım işte o şeydi.
Çok basit bir şey de olabilir mesela.
Üniversiteden arkadaşımla. Ondan sonra işte bir site açmıştık Eskişehir'de okurken. Ya bak, gittik siteyi açtık. Ondan sonra her şeyini yaptık. Her şeyi hazır, logosunu falan her şeyini hazırladık. Tam işe başlayacağız. Arkadaş dedi ki ya bu olmayacak sanırım ya dedi. <laughs> Ondan sonra ben de bir durdum. Dedim sanırım olmayacak dedim. Kapattık siteyi. <laughs> Ya bak, her şeyi yapmışsın. Her şeyi baştan aşağı.
Ya, halbuki senin orada istediğin bir ara gaz mıydı?
Oraya kadar ya oraya kadar niye yaptın o zaman? <laughs> Hiç hiç uğraşmasaydın yani, daha iyiydi.
<laughs> Aynen. İşte o boyutunu düşünmüyorsun aslında. Direkt hani emek memek gözüne gelmiyor.
Hiç gelmiyor.
Yani aslında birazcık orada ya yaptığımız emeğe yazık günah.
Hiç gelmiyor.
Hiç değilse bir iki gün şöyle bir dursaydı da birileri görür belki keşfeder falan düşüncesiyle, bakış açısıyla bakan bir arkadaşınız olsaymış sizi dürten.
Hı hı. Yani. Aynen. O da çünkü aynı benim gibiydi. O da böyle mükemmelliyetçi, illa tam mükemmel olacak ki anca öyle başlayacaksın yapmaya.
<laughs> Ay ay.
Falan.
Kubilay'a da buradan atıfta bulunayım. Kubilay da çok öyle mükemmeliyetçi bir arkadaşımız. İnşallah bundan sonraki programlarda bizimle olurlarsa onlarda da başından geçen böyle değişik enteresan hikayeler var.
Hı hı.
İzleyicilerimizle paylaşırız. Evet, bize dolan tanınan sürenin biz sonuna gelelim bugün. <laughs> Keyifli bir sohbet oldu Er Yüksel'cim.
Evet.
Bundan sonraki çekimlerde çok daha güzel ben hikayelerini bekliyorum. Bence sen buna hazırlıklı ol. Gençlere anlatmak üzere hikayelerimizle burada buluşalım.
Tamam.
Bu arada izleyenler programla ilgili düşüncelerini, fikirlerini yorumlarda bizimle paylaşırlarsa biz de geri bildirimlerimizi ona göre alır ve hatalarımız olduysa düzeltmeye çalışırız.
Hı hı.
Şimdiden affola diyoruz. Sevgiyle kalın, huzurla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.
Hoşça kalın.